Hey dostum, buraya bak. Ha ha, şimdi kör oldun.
Depresyondayım.
Aniden ananaslar.
Bu hiç yardımcı olmadı. Depresyondayım.
Aniden ananaslar.
Bu hiç yardımcı olmadı.
Have you seen the baby?
Hayır, sanırım dışarı çıktı. Seni aptal.
Acaba midillim uçabilir mi? Ha.
Die potato.
Hey bıçak oynayalım mı?
Olur.
Dostum bu da berbatı. Hey bıçak alalım mı?
Olur.
Dostum bu da berbatı.
Yüzünü yıkatacağım. Ama bugün tersini yap.
Burası çok güzel.
Evet, yalnızca ben, sen ve ay. Hey, siz ikiniz öpüşmelisiniz. Oh dostum, keklerin asla bitmeyecek mi? Hayır, çünkü kek fabrikasında. Hey dostum, biraz oyun oynamak ister misin? Olmaz dostum, beni hep dövüyorsun. Kimseye söyleme. Merhaba mayın kaplumbağa. Oh. Bayım, çok ciddi bir durumunuz var. Bebek sesi. Atlama, yaşayacağın çok şey var.
Everybody do the flop.
Hey Stacy, baloya benimle gitmek ister misin?
Ama ben bir hayaletim.
Ama ölmedin.
Bye Brian.
Hanımefendi, korkarım ki oğlunuzu yakaladım. Ödev yaparken.
Nerede yanlış yaptım?
Kim muffini ister? Kim muffini ister? Kim muffini ister?
Hey, what time is it?
Muffin time! It's muffin time!
Uh, actually, it's twelve thirty.
Hey Johnny, denemek ister misin?
Hayır, teşekkürler Bay Muffin.
Ama ölmek istiyorum.
Ah, şiştim.
Muffin için yerin var mı?
No.
Neden ölmeme izin vermiyorsun?
Şişmansın. Oh, hayır, sana basmayacağım.
Anne anne bak bir kaplumbağa.
Hey, muz ister misin? Ah, ah, hayır, geri al.
Kim muffini ister?
Tam da onu söylemek üzereydim. Vallahi mı? Kesinlikle. Aa, bu tam senkronizeyiz.
Hey, Apple, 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 hey Apple.
Şey, başarısız olduk. Bakma tatlım.
Neler oluyor millet?
Larry, bu bir müdahale konuşması. İnsanların boyunlarını kırmayı kes.
Neden bahsediyorsun sen?
Larry!
Ne? Larry!
Merhaba mayın kaplumbağa.
Aniden ananaslar.
Kurtar beni süper adam.
Hayır.
Pislik.
Güzel şapka moruk.
Eyvallah.
Ne safsın lan, yalan söylemiştim.
Sen de çok yüzsüzsün.
He's a magical pony flying to the sky.